Şimdi darbe sadece askeri mi olur? Hayır, sivil de olur, askeri de olur. Darbe yani milli iradeye yapılan herhangi bir baskı, yöneltilen bir namlu ya da yöneltilen bir e, siyasi yaklaşım, milli iradeye yöneltilen bir yaklaşım darbedir. Darbeler askerler tarafından yapılır, postalar bizi ezer. Darbeler siviller tarafından yapılır, anayasa çiğnenir, bu sefer de sivil siyaset bizi ezer. O nedenle darbeleri sadece askeri olarak algılamamak lazım. Askeri darbelerin tamamı, tamamı hiçbir ayrım yapmadan demokrasimize vurulmuş büyük darbelerdir. <laughs> Zamanında bazı darbeleri bayram diye kutlardık. Bu kadar ileri gidilmişti bu ülkede. Darbe darbedir kardeşim. Demokrasiye vurulan. Efendim demokrasi gelme, hadi oradan. Demokrasi gelmesi için darbe marbe yapılmaz. Ancak askeri darbe daha ne kadar tehlikeliyse bundan daha tehlikelisi olan sivil darbelerdir. Biz sivil darbeyi on beş Temmuz on beş Temmuz FETÖ kalkışmasından sonra yirmi Temmuz'da bu ülkede yaşadık. yirmi Temmuz'da olağanüstü hal ilan edildiğindeki anayasaya uygundur. Antidemokratik olsa bile yasalara uygun bir şekilde ilan edilmiştir. Bana göre antidemokratiktir, gereksizdir, ayrı konu. Kitabını da yazdım, e, yayınladım.
Evet.
Ona hiç girmeyeyim detayına e, ama yasaya uygun mudur? Evet, uygundur. Peki bu yasaya uygun çerçevede ilan edilen olağanüstü halde darbe yapılmış mıdır? Evet, yapılmıştır. Nasıl? Anayasa hükümleri ayaklar altına alınarak. Yani anayasanın Sayın Cumhurbaşkanı'na darbe sırasında verdiği yetkiler aşılmış, darbenin gerçek sebebiyle ilgili olmayan pek çok kanun hükmünde kararname çıkarılmıştır. Kış lastiğinden tutun evlilik programlarına kadar ne ilgisi varsa, rektör seçimlerinden tutun pek çok konuya kadar bir sivil darbe yapılmıştır. Bunun, bu milli iradeye, milli iradeye vurulan bir darbedir.